Herkese merhabalar. Çeyiz videomun ikinci kısmıyla şimdi karşınızdayım. Arkamda gördüğünüz gibi kolilerimiz var. Burada şu anda yemek takımından tencere setine kadar daha büyük aldığım çeyiz ürünleri var. Ben ürünlerimin çoğunu Karaca'dan aldım. Çeyiz paketi vardı. Çeyiz paketinin içine dahil olan ürünlerden aldım. Özellikle istiyorsanız işte kahvaltı takımı için kafanızda bir model varsa ya da yemek takımı için ya da işte tencere seti için daha farklı modeller istiyorsanız ayrı ayrı almak çok daha mantıklı. Çünkü çeyiz setlerinde genelde size belli seçenekler sunuyorlar. Atıyorum ben yemek takımını kendim seçtim. Dedim ki ben bu yemek takımının olduğu paketi istiyorum dedim. O zaman kahvaltı için şu veya bunu seçebilirsin dediler. İki seçenek sundular. Ben de o iki seçenekten birini tercih ettim. Her şeye zam gelince tabii çeyiz paketlerinin fiyatları da değişmiştir muhtemelen. O yüzden ben paket fiyatını söylemeyeyim. Ürünlerin tek tek fiyatlarını yazayım. Açıklama kısmında size bir link hazırlarım. Oradan bakabilirsiniz. Fikir olur sizin için de. O zaman şimdi paketleri açmaya başlayalım. Önce ufaklarla başlayayım, sonra kolileri açmam lazım. BİM'den bu hafta gelen ürünlerden şunu aldım ben. Sapı ahşap. Ben bunu takım yaptım. Bir de bunun kepçesi var. Ha, şöyle net sanki. Şöyle bir kesme bıçağı var. Sonra ben yine BİM'den daha önceki haftalarda gelen ürünlerden şöyle bir mutfak bıçağı almıştım. Şöyle annem üçlü saklama kabı almış. Böyle bir saklama kabı. Bunlar üç tane boy boy bu şekilde, kapağı da siyah. Sonra yine BİM'den bu şekilde pembe kapaklı saklama kapları aldık. Bu da üçlüydü. Şöyle kutuyu da göstereyim. Bunlar Lav'ın ürünleri. Böyle bir kutusu vardı. Şu boyutta büyük olanı var. Böyle. Şöyle bir baharat takımı aldım. Metal. Şimdi bunu da göstereceğim. Şöyle metal baharatlıklar. Değiştirebiliyorsunuz şu delik kısımlarını. Yardım edecek kimsem yok. Büyük olanların da önünde cam bir açıklık var. Oradan içindeki baharatları görebiliyorsunuz. Sonra bu bana ablamın hediyesi. Kervan'ın bir nevresim takımı. Bunu hiç açmayayım. Şöyle göstereyim. Fotoğrafını da koyabilirim buraya gerçi de. Şöyle bir nevresim takımı. Korkmaz'dan şöyle bir tencere almış annem. İsmi de Tombik. Bunu açmama gerek yok bence. Şurada gözüküyor zaten. Kaç santim olduğunu söyleyebilirim. yirmi dörde sekiz zaten yazıyor üzerinde. Sonra şöyle bir bardak takımı. E, Tempo'nun bardak takımı. Bunu da diğer ablam hediye etti. Kısalarını göstereyim. Bunlar üç boy. Diğerleri de bunun bir tık üstü ve bir tık daha uzunu var. Yine altı daha uzun geliyor. Üstünde şu bombe kısmı var. Şimdi geldik asıl çeyiz paketinin içeriğine. Bundan öncekiler ekstra aldıklarım ve hediye edilenlerdi. Şimdi bundan sonrakiler çeyiz paketinde olanlar. Şöyle Karaca'nın kepçe seti. yedi parça bu. Bu arada ben Athena takımını aldım. Çatal bıçakta. Bu kepçe seti de onun takımı. Yani aynı Athena ürünleri yine. Şöyle bir kepçe. Sapları bu şekilde.
Bunun içinde kepçesi var. Ne bunun ismi ne? Spatula sanırım. <laughs> Şöyle bir spatulası var. Sapı yine bu şekilde. Kendisi de şöyle bir ürün. Bu da ayna gibi ha. Şöyle bir şeker e, şeyi var. Sonra daha küçük bir kepçesi var bu şekilde. Bu sos için falan kullanılabilir belki. Çünkü bayağı küçük. Böyle bir kaşığı var. Yine normal düz olarak bir kaşık ve bir de çatal tarzı bir sunum şeyi. Şöyle bir şey daha var. Dediğim gibi bunlar Karaca'dan Athena'nın kepçe seti. Zaten ben linke bunların hepsini koyacağım için oradan rahat bir şekilde görebilirsiniz. Kaşık çatal takımının böyle bir kutusu var. En çok bıçaklarını beğendiğim için ben bunu almıştım. Çünkü bıçakları çok güzel. Şöyle çay kaşığı. Böyle. Bu da tatlı kaşığı. Bıçağı çok güzel ya. Şöyle göstereyim. Netleyecek mi acaba? Arkası da bu şekilde. Ben bunu çok beğendim. O yüzden bunu tercih ettim. En çok bıçaklarını beğendim dediğim gibi. Bir adet çay makinesi. Şöyle alt kısmı var. Bunda düğme falan yok. Bu normal düz kettle altı tarzı bir şey. Bu şekilde içi, içi de metal. Sapı bu şekilde. Şurada bir tuşu ve üstünde bir tuşu var. Süzgeçli zaten içi. Çay koyduğunuz kısım görüyorsunuz böyle gözüküyor. Rengi böyle bu şekilde. Şimdi bunun kapağı nerede? Kapakları da bu şekilde. Bir kapağı da var. Böyle. Bu şekilde gözüküyor. Sonra sıra geldi mutfak robotuna. Ee, Rose Gold diye geçiyor bunlar. Şöyle tabii ki şunları biliyorsunuz. Bunları aslında açmama bence gerek yok ya. Şu fotoğraftaki gibi ya, bu şekilde. Bunu açmaya gerek yok bence. Sadece rengini göstermek için bunu göstereyim. Kalan parçaları görmeye bence gerek yok. Bu şekilde bir ürün. De çok parlıyor şu anda. <laughs> Böyle bir robot. Gayet güzel bir renk. Ben beğendim bu rengi. O yüzden çay makinesini ve robotumu bu şekilde aldım. Tost makinesi almadım bunun yanında. Başka e, ürünler tercih ettiğim için. Şimdi sırada bardak takımım var. Bunu e, çeyiz paketinin yanında hediye ediyorlardı. Ama tam seti değil. Benimkinde bu şekilde bir bardak var. Bir de şöyle meşrubat bardağı var. Bir de bu şekilde bir sürahi denir herhalde buna. Bunu çok beğendim ama. Kadehleri de bu şekilde.
Bunları alırken bizimle ilgilenen arkadaş şey demişti, hani özellikle bunu tercih et çünkü tatlı yaptığında güzel oluyor sunumu falan demişti. Şimdi sıra geldi kahvaltı takımına. Genelde hep olumsuz yorumlar aldım, niye bunu aldım falan gibi ama ben çok beğendim. Yani daha önce hiç görmediğim bir model benim, o yüzden ben beğendim. Origami modeli Karaca'nın. Böyle bir bardak. Kahvaltı takımım altı kişilik, yemek takımını on iki kişilik aldık. Ya çok tatlı ya, ben çok beğendim. Kaselerimiz bu şekilde. Bu şekilde. İçi de böyle. Tuzlukları çok tatlı. Onlar da bu şekilde. Gerçekten yamuk yumuk yani. Yamuk yumuk de diyorlar, haklılar. Umurumda mı asla. Bir de bunun işte servis tabakları var. Daha büyük boyutta olanları. Ama onu şu an çıkarabilecek durumda değilim. Ben dediğim gibi fotoğrafını buraya ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Zaten aşağıdaki linkten de ürünlere bakıp ulaşabilirsiniz. Ben şunları bir toplayayım, sonra devam edelim. Şimdi geldik tencere kısmına. Tencerede düdüklüyle başlayacağım. Düdüklü tencerelerinin şu şekilde bir kapağı var. Tencere setinin ismi Granada ama düdüklüler hakkında bir fikrim yok. Düdüklü tenceresi de şu şekilde. Bunlar ikili şekilde verildi. Bu arada arkası mı gözüküyor? <laughs> Şöyle tutayım. Sapları bu şekilde. Böyle bir tencere. Bunun bir boyu daha var. Hepsini de çıkaramıyorum çünkü nasıl toplayayım sonra? Çünkü nasıl kapandığını dahi bilmiyorum. Kullanacağım zaman öğrenirim. Sonra tencere takımından da en küçüğünü çıkardım. Şöyle küçük bir tenceresi var. Bu şekilde. Şimdi bunun da saplarını falan göstereyim. Böyle metal sapları var. Cam kapakları var. Kapaklarında da yine Karaca yazıyor. Cam kapak olması benim için önemliydi. Yani ben seviyorum. Sanırım bu elektrikli ocağa da uyumlu olduğunu gösteren bir şey diye umuyorum. İnşallah öyledir. Çaydanlığımız var ama çaydanlık hakkında satan kişi de biraz olumsuz yorum yaptı. Şu sap kısmından kimse memnun değilmiş ama bu setinde çaydanlığı buydu ve bence de çok biçimsiz duruyor. Yani bu nasıl bir çaydanlık sapıdır anlamadım. Normal şeklini beğendim ama saplarını gerçekten hiç beğenmedim. Şimdi bunları da toplayayım, ondan sonra artık yemek takımına doğru ilerlemeye başladım. Şimdi <laughs> sıra geldi yemek takımına. Yemek takımına ulaşmak çok zordu benim için. Gerçekten çok zor şartlar altında <laughs> yemek takımına ulaşabildim ve içinden çıkarabildiklerimi göstereceğim. Çünkü güzel paketlemişler, çok sıkı paketlemişler. Kutuyu yırtmadan almaya çalıştım. Çünkü yine yerine aynı şekilde paketlemem gerekiyor. Çıkarabildiğim kadarını göstereceğim. on iki kişilik bir yemek takımı. Bunu da yine linkte ve burada da görselini koyabilirsem şurada <laughs> görebilirsiniz. Modelin ismini unuttum. Buraya yazarım onu. Bu şekilde. Kenarındaki şeritler tam gümüş de değil, tam sarı da değil, tam benim istediğim renkte. Deseni yakından fotoğraf çekip kendi çektiğim fotoğrafı koyacağım. Çünkü internetteki fotoğraflarda da pek şey değil, net gözükmüyor yani nasıl oldu. Kendim çekip göstereceğim. Bu şekilde bir kasesi var. Çorba kasesi, böyle bir desen. Şöyle bir salata tabağı denebilir ya da işte meze tabağı var şöyle bir. Bayağı büyük bu. Yine deseni şöyle net gözüküyor sanırım. Bir de çorba tenceresini göstereceğim. Bunu da çıkarabildim. <laughs> Yük üstteydi bu.
Bana kalsa yemek takımı yerine ben Ikea'dan rengarenk tabakları alır sofrayı kurardım ama beni bir yemek takımım olması gerektiğine ikna ettiler. Aynı zamanda bir çeyiz paketi almam gerektiğine de ikna edildim ve aldık. Yani bence bunların çok da önemi yok. Yani siz bütçenize göre içinize sinen şeyi kullanabilirsiniz. Yani özellikle yemek takımım olmalı, işte evimde şu da olmalı, misafir için ayrı bu olmalı. Ben böyle düşünmüyorum. Evet, son olarak çeyiz paketini bitirdik. Ekstra granit tencere takımı almıştım ben. Emsan'dan aldım. Onu göstermeyi unutmuşum. Şimdi onu da göstereceğim. Onu kapatmayı planlamıştım ama boyları farklı. Neyse, ben Emsan'dan şöyle granit bir tencere takımı aldım. Bunun tavası falan da var. Yine ben aşağıdaki linke ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Belki buraya bir yere de fotoğrafını koyarım komple setin. Bunların kapakları da bu şekilde cam. Granit setin yanında saklama kabı hediye ediyorlardı. Saklama kaplarından da bir örnek göstereyim sizlere. üç boy bu şekilde. Şöyle alt kısmını göstereyim. Bunları ocakta kullanabiliyorsunuz. İçi de bu şekilde. Bunlar da yemek ısıtmak için bence çok mantıklı. Silikonlu da bu şekilde kapakları var. Bir de kapatıyorum. Böyle. Tencerelerle uyumlu renkleri de. Evet, benim çeyiz alışverişim bu kadardı. Bunlar dışında almam gereken daha bir sürü ürün var. Yeni aldığım şeyler olduğunda onları da size göstereceğim. Sizinle paylaşacağım. Ee, bunun dışında bir öneriniz olursa, başka bir isteğiniz olursa, video içeriği olabilir, işte çeyiz için şunu da alabilirsin, bunu da yapabilirsin gibi ya da ben şunu kullandım, memnun kaldım, kalmadım gibi yorumlarınız olursa onları da lütfen yorum olarak yazın. Bundan sonraki videolarımda da belki bir söz mendili hazırlayabiliriz sizle. Bir de ufak bir tatil yapacağım. O tatilin videoları da yine bu kanalda olacak. Hayatımla ilgili paylaştığım videoları görmek isterseniz siz de bana abone olup videolarıma da yorum yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.